Arkası yarın.
Sefiller 10. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Victor Hugo. Radyoya uygulayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Mahmut Acar. Kurgu Ahmet Atalay. Program Yönetmeni Erol Güldiken. Kahramanımız Jean Valjean aç yiyenleri için bir fırından ekmek çalarken yakalanır ve 19 yıl hapiste yatar. Ve tahliye olduktan sonra kendisini kimselerin tanımadığı bir kasabaya giderek önce adını Madeleine olarak değiştirir, sonra da namusuyla çalışmaya başlar. Burada uzun yıllar çalıştıktan sonra kazandığı paralarla fabrika sahibi olur. Jean Valjean'a şimdi herkes Madeleine Baba demektedir. Ama Jean Valjean'ı yakından tanıyan polis komiseri Javert ondan şüphe eder ve onun geçmişiyle ilgili tahkikat yapmaya başlar. Bu arada ilginç bir gelişme olur. Jean Valjean kendi adını taşıyan bir mahkumun Arras kasabasında ömür boyu hapis cezasıyla yargılandığını öğrenir. Kendisi yerine suçsuz birisinin yargılanmasına gönlü razı gelmeyen Jean Valjean mahkemeye gider ve esas Jean Valjean'ın kendisi olduğunu itiraf eder. Bunun üzerine komiser Jean Valjean'ı tekrar hapse atar. Ancak Jean Valjean hapisten kaçar ve bir hancının yanında kalan Cosette isimli bir kızı alarak Paris'e yerleşir ve izini kaybettirir. Ancak bir süre sonra komiser Javert, Jean Valjean'ın izini tekrar bulur ve yakalamak ister. Ama Jean Valjean ondan daha atik davranarak Cosette'le birlikte başka bir yere kaçar. Bu arada Marius adında genç bir öğretmen Cosette'e aşık olmuştur. Marius cumhuriyetçidir ve kralın askerleriyle bir çatışmaya girer. Bunu öğrenen Jean Valjean, Cosette'in sevdiği çocuğu kurtarmak için o da çatışmaya girer. Marius yaralanır ve bayılır. Jean Valjean onu sırtına alarak askerlerden kaçmaya başlar.
Sırtımda Marius'la fazla uzağa gidemem. Hava yavaş yavaş aydınlanıyor. Eninde sonunda askerler beni yakalar. Evim çok uzakta. Bir yerlere saklanmalıyım. Yer altına saklanayım. Yeraltı lağımlarında bulamazlar beni. Önce şu Marius'u yere bırakayım. Tamam. Şimdi de şu cadde üzerindeki ızgarayı kaldırıp yer altına ineyim. Evet, şimdi Marius'u tekrar sırtlayıp aşağı ineyim. Amma da pis kokuyor. Ama yaşamak için buna da katlanacağım. Askerlerin bu pis yere inip de beni arayacaklarını hiç sanmam. Tanrım, burası kapkaranlık. Ne tarafa gideceğimi de bilemiyorum. Ama yer tayini yapmaya çalışayım. Şuradan indim. Orası caddeden aşağı doğru gidiyordu. Nehir sol tarafta kaldı. Demek ki soldan yürüyeceğim. Aman tanrım, lağım fareleri. Ne de kocaman şeyler. Defolun, defolun diyorum size. Defolun. Neyse gittiler. Tanrım sen bize yardım et. Karanlıklar içinde nereye gittiğimizi bilmeden yürüyoruz. Allah kahretsin, askerler ateş ediyorlar. Yoksa benim buraya girdiğimi gördüler mi? Eğer öyleyse yandık. Birazdan bizi yakalarlar.
Burada kimse yok. Başka yere bakalım. Geri dönelim.
Geri dönelim.
Hadi, kimse yok burada.
Hadi.
Gidin öbür tarafa bakın.
Çok şükür. Askerlerden kurtulduk. Bir de şu pis kanal suyundan kurtulsak. Marius kıpırdamadı bile. Sakın ölmüş olmasın. Ama yok canım. Yaralandığında yanındaydım. Kurşun omzuna isabet etmişti. Bu yarayla insan ölmez ki. Bu da ne? Su yükseliyor. Evet, evet, yürüdükçe su yükseliyor. Şimdiden dizlerime kadar geldi. Yer meyilli. Yürüdükçe de su yükseliyor. Ey Tanrım, yoksa alnımıza lağım sularında boğulmayı da mı yazdın? Ah, ah. Kahrolsun. Sular belime kadar yükseldi. Gittikçe de yükseliyor. Geri dönmem de imkansız. İnşallah şu meyilli yol biter de düzlüğe çıkarız. Ah, vay canına, sular şimdi göğsümde. Marius'la ikimiz bu pis suda boğulacağız galiba. Biraz daha devam edeyim bakayım. Eğer boyuma kadar ulaşırsa geri dönerim. Sırtımda Marius olmasa yüzerdim ama çocuk baygın.
Ha, ışık. İleride bir ışık var. Evet evet, yanılmıyorum. Kanalın sonuna geldik. Oradaki demir parmaklığı görüyorum. Kanal suları oradan akıyor nehre. Hay gayret Jean, biraz sonra özgürlüğüne kavuşacaksın. Yaşasın, kanal suları da alçalmaya başladı. Demek meyil bitti, düzlüğe çıktık. İşte çıkış kapısına geldik. Şimdi şu demirleri söküp buradan çıkabilirim. Vay canına, demirler bayağı kalınmış. Sırtımdaki bu yükle sökemem onları. Marius'u yere bırakacak olursam suyun içinde boğulabilir.
İstersen sana yardım edelim babalık.
Sen de kimsin? Allah kahretsin. Bu herif hancı Thenardier. Burada da çıktı karşıma.
Sırtındaki adamın işini bitirmişsin babalık. Kurbanın üstündekileri paylaşmaya razı gelirsen demirleri sökmene yardım ederim ha.
Üstümde 20 frank var. Hepsini vereyim sana.
Kabul.
Sırtındaki adam al yeter. Ben demirleri sökerim.
Ver.
Tamam mı? Tuttun mu?
Tuttum. Tamam, sen işine bak. Ben de sırtındaki adamın ceplerini arayayım. Belki bir ganimet bulurum ha. O ne? Bir mektup çıktı. Üstünde de dedeme verilmek üzere diye yazmış. Zarfta adresi de var. O sırtındaki delikanlının adresi olmalı.
Neymiş adres?
Roje Caddesi numara 21. Ben de aklımda tutayım, ileride lazım olur.
Hadi, hadi çık yerinden lanet olası demir. Ah, işte. Ah, tamam. Söktüm işte. Hey bayım, ver şu delikanlıyı yine sırtıma.
Al bakalım. Üf.
Oh.
Uy. Amma da ağırmış ha. Tamam, tuttun mu?
Tamam tamam, tuttum. Hadi eyvallah. Sen gelmiyor musun?
Sen çık. Ben daha sonra geleceğim. Belki içeride ganimet olarak bir şeyler daha bulabilirim.
Ah. Ah. İşte kurtulduk Marius. Marius? Marius? Hiç sesi çıkmıyor. Saatlerdir baygın. Dilerim hala yaşıyordur. Şimdi hemen bir araba bulup Marius'u dedesinin evine götüreyim.
Aman Allah'ım baba, nedir bu halin? Yoksa kanalizasyona mı düştün?
Onun gibi bir şey Kozet.
Ne oldu anlatsana. Birdenbire evden çıktın, bir gün sonra döndün. Çok da pis kokuyorsun.
Beni bırak da sevdiğin adam Marius.
Evet. Ne oldu Marius'e baba?
Dün gençler krala karşı isyan etmişler. İçlerinde senin Marius da varmış. Çatışmada yaralanmış. Şimdi büyük babasının evinde yatıyor.
Demek yaralanmış ha. Kendisini ziyarete gitmeme izin verir misin babacığım?
Ah deli oğlan, ah deli oğlan. Neden askerlere karşı dövüştün ha?
Ben babamın oğluyum dede. Babam da cumhuriyetçiydi.
Neyse bırakalım şimdi bunları. Sana güzel haberlerim var.
Nedir dede?
O çatışma günü seni buraya bir adam getirip bıraktı. Kim olduğunu bilmiyorum ama üstü başı pejmurde lağım kokan biriydi. Tam 2 gündür baygın yattın Marius. Bu arada seni kim ziyarete geldi biliyor musun?
Kim?
Kozet.
Ne? Kozet mi dedin? Yani sevgilim Kozet mi?
Evet, evet, o Kozet. Meğer seni ne kadar da çok seviyormuş. Başında durdu, saatlerce gözyaşı döktü kızcağız.
Kozet. Güzel Kozet'im benim. İyi ama Paris'ten ayrılacaklardı. İngiltere'ye gideceklerdi. Gitmemişler mi?
Hayır, vazgeçmişler. Bundan böyle hep Paris'te kalacaklarmış.
Sahi mi? Neden?
Çünkü seninle evlenecekti ondan.
Ne? Benimle evlenecek mi? İyi ama siz buna izin verecek misiniz?
<laughs> Verdim bile deli oğlan, verdim bile. Bütün Paris'i arasan öyle güzel bir kızı nerede bulursun?
Ah, dedeciğim. Dedeciğim.
Tamam tamam, hadi toparlan biraz. Hadi neredeyse gelirler ha.
Kimler?
Kimler olacak? Kozet'le babası tabii. Şu sizin evlenme işinizi görüşüp karara bağlayacağız deli oğlan. Siz de biliyorsunuz yapayım. Bu iki genç birbirlerini deli gibi seviyorlar. Torunum yakışıklı ve kültürlüdür. Kızınız da eşine zor rastlanır bir güzel. Aynı zamanda çok terbiyeli.
Öyledir.
Evlenmek istiyorlar. Biz de evlendirelim, olsun bitsin bu iş.
<coughs> Bence münasiptir. Kızım Kozet'in 600.000 frank parası vardır.
Ne? 600.000 frank mı?
Baba, gerçekten benim bu kadar param var mı?
Var kızım, senin parandır o. Çeyiz paran.
Affedersiniz efendim, size bir şey soracağım. O gün askerlerle çatışırken siz de o evdeydiniz değil mi? Ben vurulduğumda bayılırken en son sizi görmüştüm yanımda. Beni o cehennemden kurtarıp buraya dedemin evine de siz mi getirdiniz?
Ben? Yok, hayır, yanılıyorsun delikanlı. Beni birine benzettin galiba. Benim yaşımda bir insanın askerlerle çatışması mümkün mü?
Babacığım.
Efendim yavrum.
Marius'lerin evinde benim için 600.000 frankı var dedin. Bizim bu kadar paramız var mı baba?
Var tabii.
Varsa bile o para senin. Neden onlara benim olduğunu söyledin?
Sevgili kızım, benim senden başka kimim var ki? Sen kocaya gittikten sonra ben o kadar parayı ne yapayım? Bu yüzden onu sana vereceğim.
Babacığım, öyle iyi insansınız ki.
Sonunda Marius'le güzeller güzeli Cosette dünya evine girdiler. Marius'le Cosette, Jean için evlerinde bir oda ayırmışlardı. Ama yaşlı adam bunu kabul etmedi. Hasta olduğu gerekçesiyle yine eski evine gitti. İlk defa Cosette'den ayrı bir gece geçirdi.
<laughs> Tanrım, kızımdan ayrı kalmaya nasıl dayanacağım? O benim her şeyimdi. Bu kahrolası iğrenç sefil dünyada beni hayata bağlayan en güzel şeydi o. <laughs> Ama artık yok. Kozet benim değil, bir başkasına ait artık. Çok özleyeceğim kızımı, çok. Bu evin her tarafında onun kokusu, onun izleri var. Ben artık yalnız ve yaşlı bir adamım. Fazla yaşayacağımı hiç sanmıyorum.
Baba, ne güzel sürpriz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Marius, nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Marius, buraya seninle önemli konular hakkında konuşmaya geldim.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Kozet olsun, sen ol, bana hep baba dediniz, beni baba bildiniz. Oysa benim de senin gibi, başkaları gibi bir ismim var. Ama bunu ikiniz de bilmiyorsunuz, öyle değil mi?
Doğrusu bunu merak edip Cosette'e sordum ama o da bilmediğini, benim de sormamam gerektiğini söyledi bana. Peki sizin adınız ne?
Jean. Jean Valjean. Bilmem bu isim sana bir şeyler hatırlatıyor mu Marius?
Jean Valjean. Evet tabii. Şu meşhur hapishane kaçkını Jean Valjean. Polisin içeri tıkıp ama hapishanede tutamadığı meşhur hırsız.
Ne? Siz o musunuz yoksa?
Evet Marius. O meşhur Jean Valjean benim. Yıllar önce aç olan yeğenlerim için bir ekmek çalarak hapse düşmüştüm. Sonra kanunlara da hapishanedeki hayatıma da isyan edip kaçmıştım. Ben kaçmıştım, polis yakalamıştı. Bir ara izimi kaybettirdim. Çalıştım, para kazandım ve Madeleine Baba adıyla fabrika açtım. Yoksullara, muhtaçlara yardım yaptım. Halk beni sevdi. Kral belediye başkanı yaptı ama yine yakalandım. Son kaçtığımdan bu yana ise isimsiz olarak dolaşıyorum.
Peki ya Cosette? O sizin kızınız değil mi?
Hayır, o Fantine adında bir kadının kızıdır. Zavallı kadın ölmeden önce Cosette'i bana emanet etmişti. O günden beri Cosette benim yanımdadır ve beni baba bilmektedir.
Peki ya Cosette'e ait olduğunu söylediğiniz 600 bin franklık çeyiz parası? O kimin? Sizin hırsızlıktan elde ettiğiniz para mı yoksa?
Hayır, o para Cosette'indir ve annesinden kendisine kalmıştır. Bugüne kadar o parayı Cosette için sakladım.
Aman tanrım, inanılır gibi değil. Karımın babası. Baba diye bildiği adam bir kanun kaçağı. Meşhur hırsız Jean Valjean ha? Akıl alır gibi değil.
Bana bak delikanlı, senin ne demek istediğini anlıyorum. Ben sana bunları vicdanım rahat etsin diye anlattım. Beni gerçek kişiliğimle bilmeni istedim. Ama bunlardan birini Cosette'e anlatacak olursan ya da onu benden kaçırmaya kalkarsan, şunu bil ki dünyada aklına gelebilecek her türlü kötülüğü yaparım sana. Anlaşıldı mı?
Tabii anlaşıldı.
Korkma, sizinle birlikte oturmayacağım. Ama her akşam gelip Cosette'imi göreceğim. Bu dediklerimi iyice belli. Artık yaşlandım, kaçak bir kürek mahkumuyum ve hayatta beni korkutacak hiçbir şey yoktur. Şurada birkaç yıl daha ya yaşarım ya yaşayamam. Yaşayacaksam da bu dünyada bir Cosette olduğu içindir o da.
Merak etmeyin. Her akşam yemeğinden önce gelip Cosette'i görebilirsiniz.
Babacığım, geldiğinizden haberim yoktu.
Seni görmeye gelmiştim kızım.
Ne iyi ettin. Birazdan akşam yemeği yiyeceğiz. Sen de bizimle yersin değil mi?
Yok yok, ben aç değilim. Buraya sadece iyi mi olup olmadığını görmek için gelmiştim. Ben gideyim artık.
Neden gelip burada bizimle bu evde kalmıyorsun babacığım?
Kalamam Cosette. Sen artık bir başkasına aitsin kızım. Ama ben her gün gelip yemekten önce seni ziyaret edeceğim yavrum.
Bir akşam Jean Valjean gelmedi. Ondan sonraki akşam da gelmedi. Ve bir daha hiç gelmedi. Çünkü yaşlı adam hastaydı. Cosette'in yokluğuna dayanamayıp hasta yatağına düşmüştü. Kendisine bir zamanlar iyilik yaptığı Fauchelevent Baba bakıyordu.
Hadi Jean Valjean, bir şeyler ye. Kızın evlendiğinden beri yemek yemiyorsun. Aslan gibi adamdın, yemeye yemeye küçüldün.
Canım bir şey istemiyor Fauchelevent baba.
Kızına üzülüyorsun değil mi? Kızlar böyledir işte dostum. Bir koca buldular mı hemen anayı babayı unuturlar. Bak bir aydan fazladır hasta yatıyorsun. Bir kere olsun gelip de ziyaret etmedi kızın.
Boş ver. O mutlu olsun, bu bana yeter. Hem ben yaşlı bir adamım artık. Gençlere ağır gelirim. Şunun şurasında kaç günlük ömrüm kaldı ki.
Ben açarım. Buyurun.
Ah, ah, siz yaşıyor musunuz? Aman tanrım, olamaz.
Hey, kendinize gelin bayım. Benim öldüğümü de nereden çıkarttınız? Hem siz de kimsiniz?
Ama ben sizi öldü biliyordum. O gün askerlerle çatıştığınız gün siz Jean Valjean adında eski bir kürek mahkumunun sırtındaydınız.
Ne? Yani o gün beni çatışmadan kurtarıp evime getiren Jean Valjean mıydı?
Evet, oydu tabii. Ben onu sizi öldürüp nehre atmak için sırtında taşıdığını sanıyordum.
Aman tanrım. Aman tanrım. Yani benim hayatımı kurtaran Jean Valjean mı?
Hayatınızı kurtarıp kurtarmadığını bilemem ama Jean Valjean sizi o pis lağım sularının içinde omzunda taşıyordu. Demek o sırada siz ağır yaralıydınız.
Peki siz buraya neden geldiniz bayım?
Ben buraya sizi öldü sandığım için ve katilinizin de Jean Valjean olduğunu söylemeye gelmiştim. Daha doğrusu bu iyiliğim için para isteyecektim dedenizden.
Merak etmeyin. İstemeden bana öyle bir haber verdiniz ki size para yardımında bulunacağım. Buyurun size 100 frank bahşiş.
100 frank mı? Sağ olun bayım, sağ olun.
Yalnız seni bir daha buralarda görürsem polise yakalatırım ahbap. Ona göre hadi şimdi defol.
Tamam, tamam, defoluyorum bayım.
Aman tanrım. Bilmeden ne büyük haksızlık yaptım o zavallı adama. Kozet! Kozet neredesin? Hemen buraya gel.
Hayrola Marius, ne oldu?
Çabuk hazırlan. Babanı görmeye gidiyoruz.
Ne oldu ki Marius?
Şimdi her şeyi anlıyorum. Çatışma sırasında sana gönderdiğim mektup babanın eline geçti ve beni kurtarmak için oraya geldi. Babanın büyüklüğüne bak ki benim kendisine minnet duymamam için bunu benden sakladı. Hadi hemen gidip onu göreceğiz. Çabuk ol.
Demek babamı ziyarete gidiyoruz. Onu o kadar özlemiştim ki. Sen sevmiyorsun diye teklif etmeye cesaret edemiyordum bir türlü. O dünyadaki babaların en iyisidir Marius.
Haklısın sevgilim. Ama bunu şimdi öğrendim.
Baba, babacığım.
Baba.
Cosette, Marius, sizleri burada görmek ne güzel şey.
Baba, hastasın sen. Hem de çok hastasın.
Boş ver Marius. Buraya geldiğine göre demek beni affettin. Öyle mutlu oldum ki. Tam da ölmek üzereydim. Cosette'imi bir daha göremeyeceğimi sanıyordum.
Lütfen ölümden söz etme baba.
Esas sen beni affet baba. Beni o gün çatışmadan senin kurtardığını, sırtında pis lağım sularının içinde beni eve getirdiğini, size kötülük yapmak isteyen birinden tesadüfen öğrendim.
Kim söyledi bunu sana?
Adını bilmediğim sefilin teki. Eğer o adam söylemeseydi asla beni kurtardığınızı bilemeyecektim. Size hem hayatımı hem de mutluluğumu borçluyum. İyi ama karanlık hayatınızı, hapishane dolu geçmişinizi anlattığınızda neden beni kurtardığınızı anlatmadınız bana?
Ben ömrüm boyunca yaptığım iyi işlerden dolayı hiç övünmedim Marius. Şayet sana anlatsaydım bana minnet duyacaktın. Kötü mazime rağmen beni sevmek zorunda kalacaktın. Bu haksızlık olurdu. Bir insan başka bir insanı asla minnet duyduğu için sevmemelidir. Neyse. Sizi burada yaşadığım şu son anda gördüm ya. Bu benim için dünyanın en büyük mutluluğu oldu. Artık hiçbir şeyin önemi kalmadı yavrular.
Öyle konuşma babacığım. Bak şimdi seni eve götüreceğiz. Yukarıda güzel bir misafir odamız var. Onu vereceğiz sana. Hem o odadan bütün bahçe gözüküyor baba.
Ne iyi olurdu. Kızımın, damadımın yanında yaşamak, onlarla gülüp konuşmak, bahçeyi seyretmek, çiçekleri görmek. Ama ne yazık ki her şey için artık çok geç Cosette'im.
Neden? Niçin geç oluyor babacığım?
Çünkü küçük kızım, sen gelmeden önce ölmek üzereydim. Ama sen geldin diye ölüm birkaç dakika geriledi. Ama şimdi ölmek zamanım geldi. Ağlamayın. İnanın ölmek yaşamaktan çok daha kolay. Ben,
Baba!
Cosette.
Babacığım! Baba! Baba! Babacığım!
Öldü. Jean Valjean öldü.
Sefiller adlı oyunumuzun 10. ve son bölümünü dinlediniz. Bir başka oyunda buluşmak üzere, hoşçakalın.